Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Ceza sahasına doğru. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. İyi vurdu. Oyuncu dondu. Buzdan seri tek mükemmel bir kafa golü. Topu sürüyor. Gol, gol, gol. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vuruş. kırk beş top ağlarda ve gol. Kapanmayacak bir fark yok. Maç top kendi ağlarında. Havadan vurdu. Çivi gibi çaktı. Ayağının içiyle vurdu. Maçın son otuz saniyesi ve top ağlarda. Süper güçler hala var. Gol, gol, gol. Fileleri havalandırdı. Güzel şut. Kale direğini akıllıca kullandı. Top neredeyse tribünlere gitti. İyi vurdu. Maç çok heyecanlı gidiyor. Vurdu ve gol. Büyük kafa zamanı. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ma- Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Maç sona erdi. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.